Selam arkadaşlarım, bugün sizler için inanılmaz güzel bir pizza tarifim var. White pizza yapacağız birlikte ve yanında acı zeytinyağım olacak. Sarımsaklı acılı bir zeytinyağı hazırladım ve hemen onun yapımına geçiyorum. Şöyle sos tencereme bir su bardağı kadar hakiki zeytinyağımı aldım ve ısınmaya bıraktım. Üzerine sarımsaklarımı eziyorum ve ardından diğer malzemeleri ekleyeceğim. Acı bir yağ istediğim için şöyle bir dolu yemek kaşığı pul biberim var. Pul biberim ekstra acı olan e, pul biber e, cinsi. E, güzel anlatamadım, siz anladınız ne demek istediğimi. Ve biraz da şöyle bir tatlı kaşığı, yarım tatlı kaşığı kadar da tuz ekledim. Ve şöyle orta ateşte birazcık bu e, malzemelerin iç içe geçmesini sağladım. Rengi böyle değiştiği zaman, kırmızılaşınca ocaktan aldım ve hemen bir huni yardımıyla yağ şişeme aktarıyorum nefis yağımı. O kadar lezzetli oldu, anlatamam sizlere. Ve hemen çeri domateslerimi yıkadım ve ikiye bölüyorum. Kaseme alıyorum onları. Bunları da pizzanın e, üzerine e, yerleştirmek istiyorum. Çok yakışıyor white pizzaya. Ve hemen white sosa gelelim. Bunun için öncelikle bir paket krem peynir, yeşil pestom, bol fesleğenli parmesanlı pestom var. Hemen üzerine şöyle bir çimdik tuz gezdirdim. Karabiberim var. Ve şöyle iki yemek kaşığı da ayrıyetten e, parmesan peyniri ilave ettim. Bu da yetmiyormuş gibi. Bir de buzluğumda rende e, mozzarellam vardı, paket halinde satılanlardan. Onu da ekledim. Yani yaklaşık şöyle yüz elli gram kadar. Ve kıvamı çok koyu olduğu için ve pizzaya sürülecek halde olmadığı için biraz da suyla açıyorum bu e, harcı ve gördüğünüz gibi kaşığımın arka kısmıyla eze eze bir güzel karıştırdım. Tadına bakınca dedim bunda bir şey eksik, tabii ki sarımsak. Çok ufak bir diş sarımsak ezdim, yani azıcık bir şey. Yani çok da böyle sarımsağı boğmak istemedim ve o bile yetti. Çok lezzetli bir harç oldu gerçekten. Hamurumu daha önceden hazırladım. Açıklamalar kısmında detaylı tarifi görebilirsiniz. Sizleri çok sıkmak istemedim. Hamurumu önceden hazırlayıp sadece white e, sosuna yönelmek istedim ve acı e, zeytinyağıma. E, o nedenle hamurun yapılışını çekime almak istemedim. Ve bir saat dinlendikten sonra dört bezeye e, ayırıyorum hamurumu ve tekrar üzerini örtüp şöyle bir yirmi beş otuz dakika kadar daha dinlendireceğim. Dinlenen ilk bezemi alıyorum ve elimle şöyle unlanmış tezgaha elimle E, tezgahta güzelce açmaya çalışıyorum. Hiç merdane kullanmanıza gerek yok. Ben de ustası değilim. Olduğu kadar dinlenen hamur zaten biliyorsunuz çok güzel bir şekilde salıyor kendini zaten. Hiç merdane kullanmayın. Ve white harcımı açtığım pizzamın üzerine kaşıkla şöyle güzelce, e, yayıyorum. E, kenarlarını açık bıraktım. Oralara sürmek istemedim ve şu renk kombine bakın. O kadar güzel görünüyor ki o kırmızı domatesler o kadar güzel renk kattı ki ve hemen, e, önceden ısıttığım taş fırınıma yolladım ve şöyle bir beş altı dakika içerisinde üç yüz derecede güzelce pizzamı pişirdi. Şöyle arada da çevirdim ve her yerinin pişmesini sağladım. Ve diğer pizzalarımı da aynı şekilde hazırladım. Dediğim gibi toplamda dört adet pizza elde ettim. Ve gördüğünüz gibi çıtır çıtır pizzam hazır. Hemen tadına bakmak istiyorum. Ee, tabii ki bununla da kalmıyorum. Benim baby ıspanağım vardı. Baby ıspanağımı güzelce yıkadım, kuruladım. Üzerine şöyle ortasına süs olarak yapmak istedim. Pizzanın üzerine çok yakıştı bence. Dilerseniz roka, ımm, koyabilirsiniz veyahut da taze fesleğen çok yakışır. Ben de baby ıspanak olduğu için bunu kullanmak istedim. Ve inanılmaz lezzetli, yağımdan gezdirmezsem olmaz. Çok çok yakışıyor. Mutlaka bu iki tarifi, e, kombinleyin derim. Ben çok memnun kaldım. Ablamlara tattırdım. Onlardan da tam not aldım. İnanılmaz güzel olduğunu söylediler. Ve tarifimden bugünlük bu kadar. Yine çok konuştum. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki tarifimde inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.